Modaya olan tutkum annemin stiline hayranlığımla başladı. Onu işe giderken her gün izlerdim. Tabii bana puantiyeli taytlar giydirmesiyle çok fazla erken oluştu diyemem stilim. Ama moda sektörüne ve bu alanda bir iş sahibi olmaya nasıl karar verdim derseniz, Sabancı Üniversitesi'ndeki tasarım hocamın beni yönlendirmesiyle bu sektöre girmeye karar verdim. Bence sokak modası başta tasarımcılar olmak üzere her sektörü etkileyen bir nosyon. Farklı bir geçmişe, farklı bir bugüne, farklı bir yarına sahip çeşit çeşit insanın aynı sokaktan tesadüfe geçerken yansıttıkları bir karakter iz düşümünü temsil ediyor bana göre. Modayı takip etseler de etmeseler de o renk algısı, kombin algısı kesinlikle subliminal olarak insanların bilinçaltına yerleşiyor. Instagram muhakkak ki stilimi etkiliyor. Çünkü gördüğüm resimler ya da hiç aklıma gelmeyen kombinler bana ilham verebiliyor Instagram'da. Ayrıca yeni çıkan ürünler Instagram yüzünden ocağıma incir ağacı da dikiyor haliyle. Aylarca ya da haftalarca mübalağa etmiş olmayayım ama o ürünü mağazalarda aradığım oluyor, Instagram'da gördüğüm bir ürünü. Kesinlikle stilimi etkilediğini söyleyebilirim. Kendi stilimi eklektik tanımladığım için Boyner Fresh'i kendime çok çok yakın buldum. Sürprizlerle dolu, çok renkli, eğlenceli. Boyner Fresh stillerinden sadece tek bir tane stile değil, iki tane stile kendimi yakın bulduğumu söyleyebilirim. İşe giderken özellikle moda sektöründe çalışan biri olarak trendy grown up stili benim stilime daha yakın olduğunu düşünüyorum bu stilin. Onun dışında akşamları ya da hafta sonları young and playful stilini çok eğlenceli ve tarzıma uygun buluyorum. New York Fashion Week'teyim. Üzerimde Young and Playful Boyner Fresh stili olabilir.